Eliz, senin yarış pistin çok güzelmiş anneciğim. Hem de Hot Wheels yarış pisti var Caner ve Eliz'in. Hadi bakalım şimdi sizinle Hot Wheels arabalarımızı yarış pistinde kaydıralım mı çocuklar? Oo, aa, sen yarış pistini devirdin Caner.
Evet. Bir daha yapalım.
Ah, yine gitti. Bakar mısınız arkadaşlar, Caner'in ve Eliz'in Hot Wheels yarış pisti.
Bu sefer yaptım. Evet, bu.
Bunlar da Hot Wheels arabaları çocuklar. Kırmızı araba, turuncu araba.
Yaptım.
Evet, yaptın. Bu da sarı araba çocuklar.
Bu da bağlar var.
O da sarı araba Caner.
Ben yok.
Sıra sıra çocuklar, kavga yapmak yok.
Bunlar sarı araba değil mi?
Evet, onların ikisi de sarı araba.
Bu
Ha, bakayım. O turuncu araba, o da kırmızı araba.
ben yapmak istiyorum. Tamam. Sen yapmak istiyorum. Tamam mı?
Wow, araba ters döndü ama Caner.
Ya. Şimdi büyüklerinde ben büyüklerin
Şimdi Eliz sarı arabayı kaydırıyor. Caner şimdi kırmızı arabayı Hot Wheels yarış pistinden kaydırdı.
oh dikkat etme. Şimdi bunu
Ama arabaların tam takla atması gerekiyor yarış pistinde Caner.
tam mı?
Evet.
Tam mı?
Koyma. Wow, o çok güzel oldu. Evet Caner, hadi bakalım tekrar arabanı kaydır.
Şimdi
Wow, bu da çok güzel oldu Caner.
şimdi bu sana
Şimdi o, ama oraya sığmıyor sanırım. Sığacak mı? Evet.
sığdar.
Oo, bu da çok güzel takla attı Caner.
Ama burayı bilmiyor ki.
Hay. Onu sen de elinle orada gezdirebilirsin.
<laughs>
Eliz, seninki de çok güzel gitti.
Ben de yaptım. Şimdi yaptım.
Yine, evet, şimdi de birazcık da Eliz yapacak değil mi?
<laughs>
Yarış pistinde arabalarıyla Eliz oynayacak.
Evet.
Evet. Aa, Eliz ne güzel gidiyor araba öyle.
Anne.
Eliz hadi kızım, bir daha yarış pistinden arabalarını kaydır. Hep de sarı arabayı kaydırıyorsun Eliz. Eliz, arkadaşlarımıza bir bay bay yapalım.
Bye.
Ne yap?
Abone olun. Bye bye.
Evet, abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.
Bye bye.